Avrupa Birliği Gelir ve Yaşam Şartları İstatistikleri son anketinin sonuçlarını açıkladı. Bu anket sonuçlarına göre Avrupa'nın en yalnız insanlarına sahip 6. ülkeyiz. Üstelik bu durum gençlerde de, yaşlılarda da, kadınlarda da, erkeklerde de, öğrencilerde de, çalışanlarda da değişmiyor. Türkiye'de kendini yalnız hissedenlerin oranı %11.3.
Çok yalnızım be adam. Çok yalnızım be adam. Çok yalnız.
Twitter'a baktığımızda herkesin yalnız olduğunu görüyoruz zaten, tamam. O zaman Facebook'ta, Instagram'da habire sevgilisiyle fotoğraflarını paylaşanlar kim? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil mi bunlar? Bu sürekli evlenenler kim? Bunca insan yalnızken neden bunca insan yalnız? Bu soruyu yalnız ve güzel ülkemize adıyoruz.
Soldurdular yüzümü, hayat zindan adeta. Yum gözünü bir düşün, çaresiz bir insanım. Yalnızlığın rengi solmuş, sensizlik de dün gibi.
Dünyanın ilk ve tek ülke futbol direktörü Fatih Terim milli takımdan ayrıldığını açıkladı. İstifa ederse tazminat alamayacak olan Terim, ben istifa etmiyorum siz beni kovuyorsunuz dercesine yeni bir açıklama daha yayınladı.
What can I do? <laughs> Sometimes. And it's the football. That's the football.
Fatih Terim'in alacağı işsizlik maaşı aylık 1.193.000 lira. Aylık. Ah. Ya da şöyle söyleyelim, bu ülkede 12 saat çalışan asgari ücretlinin bir aylık maaşı 1404 lira. Sayın Yıldırım Demirören, dudaklarımı okuyun. 1404 lira. Sözleşme yaparken aklınızda bulunsun. Körler ve Sağırlar birbirine ağırlar müzik yarışması Eurovision'a tekrar katılıyoruz mu? Yarışmayı puanlama sistemi yüzünden boykot eden Türkiye'nin önümüzdeki yıl tekrar organizasyonda yer alacağı iddia edildi. TRT'den henüz resmi bir açıklama gelmese de bayraklar sandıklardan çıktı bile.
10 points to Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler. Türkiye birinci. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
En son 2012 yılında Can Bonomo ile katıldığımız yarışmaya bu kez kimi göndereceğimize dair dedikodular çoktan başladı. Ya şu Gülseren gitmesin de kim giderse gitsin. Valla bizce Sinan Akçıl Serdar Ortaç ikilisini gönderelim. Geri geldiklerinde de kapıyı açmayalım. Kapıyı çalar çalar giderler. Olmaz mı?
Yüzyılın aşkı geliyor.
Komşuluğun bittiği şu günlerde komşudan gelen 12 puana sevinip komşusuna 12 puan verdi diye başka ülkelere kızmak bizim de hakkımız. Komşu komşunun and the 12 points goes to'suna muhtaç.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Daha önce haberini verdiğimiz Facebook'un yapay zekalı robotları yine boş durmadı. Robotlar bu kez de kendi aralarında konuşup kendi kendilerini kapattılar. Ne konuştular, neden konuştular, neden kendilerini kapattılar bilinmiyor. Ama Stolk ekibi olarak robotların kendi aralarındaki son konuşmalarına ulaştık. Kendimizi kapatalım. Tamam. Önce sen kapat. Hayır, sen kapat. Sen kapat ya. Sen kapat, ben de kapatırım. 3'e kadar sayıp aynı anda kapatalım. <laughs> HBO hacklendi. Vay anam! Amerika'nın ünlü kanalı HBO'nun bilgisayarlarına sızan korsanlar Game of Thrones'a ait yeni bölümleri ve yeni senaryoları ele geçirdi. 1,5 terabaytlık bir dosya indirdiği düşünülen korsanlar kanalı Game of Thrones bölümlerini yayınlamakla tehdit ediyor.
Yalak, pis, cahil, gerizekalı, aptal, aptal, yılan, şerefsiz. Çıkarır ayakkabımı onun beynini yararım.
HBO şu ana dek tehditlere boyun eğmedi. Korsanlarsa 7 krallığı ele geçirmek için destek bekliyor. Khaleesi ejderhalarıyla dans ederken Jon Snow hala Küçük Emrah gibi melül melül bakıyor.
Helal ekmek güzel olur Cemile.
HBO ile korsanların mücadelesi ne olacak bilinmez ama görünen o ki winter is coming. NASA verdiği iş ilanıyla gezegen koruma memuru alacağını duyurdu. Yıllık maaşı 187 bin dolar olacak olan memurun görevi ise dünyayı ve güneş sistemindeki diğer gezegenleri tehlikelere karşı korumak. Memurun uzay seyahatlerinde yer alacağı ve dünyayı tehdit edebilecek kirlilikleri engelleyeceği belirtildi.
Dünyayı kurtaracak akla sahibim. Akıl zenginiyim. Ha.
NASA başı bir iş isteyenler bu fırsatı kaçırmasın diyoruz. Kendi yaptığımız şaka için de özür diliyoruz. Ters taklayla huzurlarınızdan ayrılıyoruz.